Evet, herkese merhabalar, ben Hasan Can, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Burak Yılmaz için şu an ekranda görmüş olduğunuz maç günü tasarımını özel tekniklerle tekrar yapacağız. Tasarımın P S D dosyasını her zaman olduğu gibi Telegram kanalımda paylaşıyor olacağım. Açıklamadaki linkten Telegram kanalıma katılabilirsiniz. Videoya başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Bugüne kadar yaptığım çalışmaların P S D dosyasının neredeyse hepsini sorgusuz sualsiz sizinle ücretsiz bir şekilde paylaştım ve bunun karşılığında sizden sadece videolarımı beğenip yorum yapmanızı, abone değilseniz abone olmanızı istedim. Bunları yapanlara oranla yapmayanların sayısı bir hayli fazla. Yani neredeyse kanalı sadece P S D dosyaları için takip edenler var. Sizden ricam verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem için izlemiş olduğunuz videolarımı beğenip yorum atıp abone değilseniz abone olmanız, hatta elinizden geliyorsa paylaşmanız. Videoların ve ücretsiz içeriklerin devamının gelmesinde bana motivasyon sağlamak için verebileceğiniz en büyük destekler şu anlık bunlar. Bu zamana kadar yanımda duran, desteğini esirgemeyen bütün dostlara selam olsun diyorum ve videoya başlıyorum. Evet, Photoshop'umu açtım, yeni bir sayfa oluşturuyorum. Buradan bin seksene bin üç yüz elli piksel boyutlarında, burası dikey olsun, yatay açmayın. üç yüz D P I çözünürlüğünde R G B renk modunda bir sayfa oluşturuyorum. Bu benim Instagram dikey post boyutum. Hemen buradan alışık olduğumuz bir şey yapıyorum. Buradan bir tane rectangle aracı elime alıyorum. Ekrana bir tane tıklıyorum. Şuraya bir ölçü giriyorum. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Ortaya bir tane dikdörtgen oluşuyor. Bunun rengini hemen buradan verelim. Kontrol T dedim. Bunu çeviriyorum dikeyde. Heh, bunu alıyorum abi. Ekrana ortalıyorum. Şöyle oranlı bir şekilde ufaltıyorum. Kontrol A diyorum. Şuradan bunu yatayda ve dikeyde tam olarak sayfaya hizalıyorum. Bu benim neyim? Instagram hikaye boyutum. Ben şimdi bunu ne amaçla kullanacağım? Geliyorum buraya, cetveller koyuyorum. Bir buraya, bir buraya. Sonra bu dikdörtgeni alıyorum. Sola yaslıyorum. Kontrol T diyorum. Şu cetvele kadar bunu daraltıyorum. Bunun mantığını hatırlamayanlara tekrar hatırlatacağım şimdi. Alt Shift yaparak bunu kopyalıyorum. Okey. Burada bir alan oluşturdum. Geliyorum bu ikisini Kontrol G yapıp grupluyorum. F X diyorum. Color Overlay. Buradan arka plan rengini buraya veriyorum. Ve ne olmuş oldu? Ben bunları açtığımda rahat bir şekilde şunu görebileceğim. Çalıştığım tasarımın hikayeyi attığımda, Instagram hikayesini attığımda ne şekilde gözükeceğini ben ayarlayabileceğim bu şekilde. Yani bunları açtığımda diyeceğim ki işte yazı tam buraya denk gelsin, bu, bu kısımlara taşmasın. Yani ben burada ne yaptım? Çalışmaya başlamadan önce güvenli alanımı belli etmiş oldum. Şimdi bunları açıyorum, kilitliyorum bunu ve çalışmama başlıyorum. Şimdi sırayla gidelim. Önce Burak Yılmaz'ı buraya getiriyorum. Burak Yılmaz'ın renderını footy renders nokta com'dan indirdim. Siz de oradan rahat bir şekilde başkalarının oluşturmuş olduğu P N G'leri indirebilirsiniz. Şöyle bir konumlandırma yapıyorum. Kontrol T yaptım. Ufaltıyorum bir miktar. Şöyle bir dursun.
Geliyorum, buna bir tane arka plan yapmak istiyorum. Bu alt katmana geliyorum. Şuradan bir tane adjustment panelinden gradientimi seçiyorum. Tıklıyorum buraya. Şuradaki siyah beyazı alıyorum. Şuradaki beyazın rengini değiştireceğim. Tıkladım buraya. Buradaki panelim açıldı. Buradaki color'a bastım. Burada Lille formasındaki maviyi kullanmak istiyorum ama buradan seçemiyorum pek. Şöyle mavimsi, lacivertimsi bir renk alıyorum buradan. Ve okey diyorum. Buraya da okey diyorum. Buradaki lineer kısmını geliyorum buradan diamond yapıyorum. Bakın gördünüz mü? Elmas şeklinde bir efektim, bir gradient efektim oluştu ama ne oldu? Siyahtan maviye doğru gidiyor. Ben böyle olsun istemiyorum. Maviden siyaha doğru gitmesini istediğim için geliyorum burayı rezerve yapıyorum. Yani ters çeviriyorum. Buradaki scale'im geliyorum. Bir miktar şöyle arttırıyorum. Böyle iyidir. Ardından geliyorum. Diyorum bu gradienti mouse'la birlikte elimle manuel bir şekilde aşağıya doğru birazcık Burak Yılmaz'ın arkasına doğru çekiyorum. Ve okey dedim. İlk olarak burada temelleri oluşturacağız. Sonra efektleri yavaş yavaş yapmaya başlayacağız. Şimdi buradaki yazılarımızı yap- yazalım maç günüyle alakalı. Şimdi Lille kimle oynuyor? Bu haftaki rakibinin adını yazmayacağım. Çünkü gereksiz uzun bir adı vardı. Bir sonraki hafta rakibi kimse onun adını yazacağım. Şimdi önce Lille yazalım buraya. Kontrol A yapıyorum. Şuradan tıklıyorum ve bu yazıyı buraya hizalıyorum. Bunu alt shift'e basarak aşağıya doğru kopyalıyorum ve rakibin adını yazıyorum. Rakibi birazcık ufaltıyorum. Okey. Bunu kopyalıyorum tekrardan. Buraya da bir V S yazıyorum. Hani rakip olduklarını belli etsin diye. Gelip bunu da ufaltıyorum. Onu da şöyle yanına çekiyorum. Bu V S ile Angers'ı seçip kontrol G yaparak bir grup haline getiriyorum. Daha sonra bu Lille yazısına tıklayıp Lille'e bunu ortalıyorum. Daha sonra ee, ne yazacaktım? Tarih ve stadyumun isimlerini yazacaktım. Onu hemen şuradan kopyalayayım, alayım ben. Evet, daha önceden yazmış olduğum e, stadyum ve tarih, aynı zamanda maç saatini yazdım. Yazım buraya kopyaladım. Bunun fontunun farklı bir font olmasını istiyorum. Aşağıdakilerle birazcık arasına fark koysun istiyorum. O yüzden şöyle bir serifli bir font seçtim. Geldim kontrol A yaptım. Bu yazıyı da buraya ortaladım. Şimdi bu tarih yazısının bunlara çok yakın olmasını istemiyorum. O yüzden bunu birazcık böyle arada yine fark olsun diye havaya kaldırıyorum. Şuradaki boşluklara renk vereceğiz ama bunu ilerleyen süreçte yapalım istiyorum. Bunu biraz daha aşağı alabilirim. Hepsini sayfaya ortaladık. Bunları kontrol G yapıyorum ve buraya text diyorum. Şimdi ardından buraya stadyum görseli getiriyorum bir tane. Stadyumum geldi. Bunu kontrol T yaparak şöyle bir büyütüyorum ortalı bir şekilde. Burak Yılmaz tam bunların ortasına alıyorum. Şimdi ben mavi tonlarda bir tasarım ortaya çıkartacağım. O yüzden geliyorum bu stadyumu şuradan color dodge yapıyorum bunu. Ardından geliyorum buradan bir tane hue saturation ekliyorum. Bunu buraya maskeliyorum alt tuşuna basarak. Buradaki işte magentaları, işte parlayan sarı renkleri maviye çevirmek için gelip buradan burayı colorize yapıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Bu kadar yani. Otomatik zaten rengi alıyor. Bakın burayı böyle oynatsam farklı farklı renklere gidecek zaten. Bu şekilde yaptım ve mavi tonları elde ettim arka planda. Geliyorum burayı grup yapıyorum ve üstüne bir tane de parlaklık, kontrastlık maskeliyorum bu stadyum katmanının. Onu da şöyle Parlaklığını eksi kırk dokuz kadar. Kontrastını şöyle artı otuz bir kadar. Fena değil, böyle kalsın. Buraya stadyum diyorum bu gruba. Şu yazı daha iyi ön plana çıkabilmesi için buraya yazın tam altına bir tane boş katman oluşturuyorum. Rengimi siyah yapıyorum. Fırçamı elime alıyorum. Opaklığımı, şöyle yumuşaklığımı sıfır yapıyorum ve şöyle yukarıdan aşağıya bir miktar vuruyorum bu şekilde. Ve burası net bir şekilde okunuyor. Şimdi ben Burak Yılmaz'ın arkasından bir tane Lille logosu koymak istiyorum. Onun için şimdi Illustrator'a geçiyorum. Bu Lille logosunu Google'a Lille vektörel logo yazarak bulabilirsiniz. Ben o şekilde buldum. Ya diğer takımlara da hangi takım yapacaksanız sonuna vektör koyarak aratabilirsiniz ve Illustrator'da bunları vektörel şekilde açıp üstüne düzenleme yaparak Photoshop'a sürükleyebilirsiniz. Ben şimdi bu logoyu bazı işlemler yaparak kullanabileceğim bir hale getireceğim. Daha doğrusu bu negatif alanlarını çıkartacağım buradan şimdi. Komple bunu seçiyorum. Shift M diyorum. Alt tuşuna basarak çıkartmak istediğim kısımlara şöyle tıklıyorum. Buradaki kurduğumuz gitsin. Şurası, şu yazılar hepsi yok olsun. Seçiyorum hepsini. Beyaz yapıyorum bunu ve tutup Photoshop'a sürüklüyorum. Daha sonra bunu Burak Yılmaz'ın arkasına şöyle bir yerleştiriyorum. Bu şekilde bir yerleştirme yaptım. Geliyorum bu logoya bazı işlemler uygulamak için kolları sıvıyorum. Önce geliyorum buradan opaklığın doy pardon dolgusunu kapatıyorum komple. Daha sonra geliyorum buradan F X'e, buna bir gradient veriyorum. Şöyle alttan yukarı vuran e, siyah transparan bir gradient attım buna. İçindeki yani bu logo bir miktar daha belli olsun diye. Çok ağır basmayacak şekilde. Ben bunu farklı işlemler uygulayarak daha iyi bir şekilde ortaya çıkartacağım şimdi. Geliyorum buna bir tane de Outer Glow ekliyorum. Ee, eklediğim Outer Glow'un rengini buradan beyaz yapıyorum. Ve modunu overlay yapıyorum. Gelip buradan boyutunu bir miktar arttırıyorum. Ve böyle bir sonuç ortaya çıkıyor şu an. Okey diyorum. Geliyorum e, bu stadyuma bir tane şuradan genele bir tane katman maskesi ekliyorum. Bu logonun üstüne gelen stadyum kısımlarını elime fırçamı alıp rengimi siyah yapıp şöyle hafifçe siliyorum. Hatta onu şöyle yapalım. E, logonun üstüne gelip C T R L'ye basıyorum ve bu logoyu seçiyorum. Daha sonra gelip buradan aşağıda stadyumun katmana gelip rengim siyahken sadece seçili alanları siliyorum. Okey dedim, kapattım burayı. Daha sonra bu logo katmanına gelip bir tane katman maskesi ekliyorum. Buradan gradientimi alıyorum. Bakın şu altta bir keskinlik var değil mi? Bu logo keskin bir şekilde şu an duruyor. Ben bunu alttan yukarıya doğru silmek istiyorum. Biraz daha yumuşatmak istiyorum. Buna bir tane katman maskesi ekledim. Aldım elime E, şuradaki gradient aracımı, rengimi siyah beyaz ya da transparan siyah olarak kullanabilirsiniz. Şöyle alttan yukarıya doğru shift'e basarak bunu şöyle yukarı doğru çekiyorum ve hop, gördünüz mü? Alttan yukarıya doğru bu silindi. Ama çok aşağıdan çektiğim için burada biraz da kaldı. O yüzden tam bu logonun sınırından yukarıya doğru bunu çekiyorum. Şöyle bir sonuç elde etmiş oluyoruz. Okey dedik. Geliyorum bu logonun altına bir tane boş katman oluşturuyorum. Bu logoyu biraz daha parlatalım. Hatta bu arka plan biraz daha parlaklık eklemiş olalım. Elime fırçamı alıyorum. Birazcık büyütüyorum. Rengimi beyaz yapıyorum. Buradan modumu da overlay yapıyorum. Hatta önce normal yapayım, sonra overlay'i çevireyim ki aradaki farkı daha iyi görün. Böyle birazcık beyaz e, yuvarlak fırçayla ortaya tıkladım. Yayılan bir beyaz görüntü ortaya çıktı. Bir ışık ortaya çıktı daha doğrusu. Buradaki normal modu gelip overlay yapıyorum. Bakın burası parlak bir hale geldi. Yaktık orayı yani, overlay yakar. Biraz daha tıkladım. Hatta bir katman daha oluşturup onu da overlay yapıyorum. İki katman da bunu ortaya çıkartıyorum. Abartmayalım. Şu yukarı kısmına da bir miktar tıklayayım. Ve evet, gördüğünüz gibi şu an bu şekilde ilerliyor tasarım. Şuradaki stadyum ışıkları gördüğünüz gibi yani çok alakasız bir şekilde kimisi e, tam beyaz gözüküyor, kimisi, kimisi az gözüküyor. Farklı farklı birbirleri arasında uyumsuz bir yanma oluştu orada. Ben gelip buraya şimdi şey yapacağım, hızlı bir şekilde yuvarlak dolduracağım burayı ve kendi beyaz ışığımı, düzenli bir ışığımı oraya oluşturmaya çalışacağım. Geliyorum buradan bir tane elips alıyorum. Şöyle bir tane yuvarlak oluşturuyorum önce kafadan. Bunu buraya getiriyorum. Daha sonra kontrol T yaparak e, işte C T R L Shift tuşlarını kullanarak bu köşelerden bunları şöyle rastgele ortasına doğru yerleştiriyorum. Alt tuşuna basarak bunu kopyalıyorum. kontrol T yapıp küçültüyorum. Şöyle C T R L'ye basarak kenarlarından çekiyorum. Burada bir yuvarlak bir ışık olduğu belli olsun. Şimdi hepsini bunu hızlıca yapacağım ve karşı tarafa da kopyalayacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada bir ışık oluşturdum. Daha düzenli gözüküyor. Şimdi hepsini buradan bir grup haline getiriyorum. Hatta direkt bunları kontrol, e, Convert Smart Object deyip tek bir katman haline getirdim. Ve buradan Filter, Blur, Gaussian Blur diyerek bir miktar blur ekleyerek biraz daha parlak hale getiriyorum. kontrol J yaptım. Bunları kopyaladım. Karşıya doğru bunları taşıdım. kontrol T dedim. Flip Horizontal diyerek yansıttım yatayda. Ve geldim buraya. Bunları yerleştirdim. Okey. Bunlara da gruplayıp stadyum ışıkları diyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş e, Burak'a etki edecek bazı efektler, hatta genel tasarıma etki edecek dokular eklemeye başlayalım. Bir tane buradan duman dokusu getiriyorum ben. Şöyle okey dedim. Bunu Burak'ın üstüne alacağım ve rengini maviye çevireceğim. Şöyle aşağıya alıyorum bunu. Modumuzu screen yapalım. kontrol T deyip şöyle bunu yansıtsak bu daha mı iyi? Şöyle kalsın. Şimdi bunu screen yaptık ve rengini maviye çevireceğiz. Geliyorum hemen buradan Adjustment panelinden Hue Saturation ekleyerek bu Hue Saturation buna maskeliyorum. Alt tuşuna basarak gelip buradan Hue'mu şöyle bir miktar sola doğru çekiyorum ve maviyi bulmaya çalışıyorum. Evet, maviyi bulduk yani. Şöyle daha iyi. Satürasyonunu Arttırıp azaltsak, azaltsak çok fark ediyor ama arttırsak çok fark etmiyor. Işığını da şöyle bir miktar kısalım. Biraz daha kontrastlı dursun orada. Evet. Böyle bir e, duman ekledik buraya. Biraz daha bunu belirgin hale getireceğim birazdan. Göreceksiniz. Şu an çok belli olmuyor diye düşünmeyin. Bu dumana bir de parlaklık, kontrastlık ekleyelim. Bakalım ne olur. Parlaklığını eksi eksiye doğru çeksem, kontrastını böyle arttırsam neredeyse yok oldu ama güzel şu an. Çok böyle cırtlak durmuyor. Geliyorum bunu grupluyorum. Buna üst duman diyorum. Bir tane daha duman ekleyeceğim daha sonra. Şimdi Burak Yılmaz'a efektlerimizi vermeye geçelim. Genel çoğu şeyi bitirdim zaten. Geldim Burak Yılmaz'a. Hatta bunu bir gruplayalım. Buraya da Burak diyelim. Şimdi şu gölge biraz daha belli olsun ve Burak Yılmaz biraz daha böyle arka plandan çıkıyormuş gibi olsun diye alttan yukarı Burak Yılmaz'a birazcık e, siyah fırçayla dokunacağım böyle birazcık. Elime fırçamı aldım. Rengimi siyah seçtim. Böyle azıcık geri çekiyorum ekranı. Bakın şöyle alttan yukarıya doğru hafifçe bir siyahlık verdim. Duman daha iyi belli olacak şekilde ortaya çıktı şu an bu siyahı verince. Şimdi buranın renk tonlarını yine vermeye devam edeyim. Geliyorum ardından buraya bir tane color loop değil de yanlış koyduk. Color balance ekliyorum. Nerede color balance? Evet. Şimdi shadow'lardan başlıyorum. Mavi, mavimsi, lacivertimsi bir ton elde etmeye çalışacağım. Onun için bu shadow'larla, mid tonlarla ve highlight'larla oynayacağım bu color balance'ın. Hemen hızlıca burayı yapıyorum. Tabii ki burayı Burak Yılmaz'a maskelemeyi unutmayın. Evet, Color Balance'da böyle bir ton elde ettim. Bakın bu öncesiydi, bu sonrası. Gördünüz mü? Direkt yani ortama uyum sağladı. Devam ediyorum bu renklerini biraz daha ortama uyum sağlayacak hale getirmeye. Hue Saturation ekliyorum bir tane. Geliyorum bunu buraya maskeliyorum tekrardan. Bu sefer buradaki modu direkt kolorize ediyorum. Ardından bu kolorize ile mavi bulmaya çalışıyorum. Şöyle sağa doğru çekiyorum bunu. Evet, yaklaşıyoruz ve evet şu an olduğu gibi saturasyon çok düşük olduğu için belli olmuyor. Birazcık satürasyonu arttırıyorum. Şöyle maviler iyice ortaya çıksın. Aynen. Tabii ki bunu bu şekilde kullanmayacağız. Ee, geliyorum katman maskesini tıklıyorum. Burayı invert ediyorum ve ters çeviriyorum. Şu an hiçbir şey yokmuş gibi. Elime fırçamı alıyorum. Rengimi beyaz yapıyorum. Şu an siyah yap katman maskesi. Beyazla bu mavileri geri getirmeye çalışacağız. Şimdi flow'um düşük. Ee, kalsın böyle. Bazı noktalara tıklayarak sağdan soldan bu mavi tonu Burak Yılmaz'ın üstüne çok absürt durmayacak şekilde diyelim getirmeye çalışacağım. Şimdi başlıyorum böyle tıklamaya. Omuz kısmından kenarlardan böyle hafifçe dokunuyorum.
Şöyle şöyle birazcık üstüne. Yani şu şekilde. Bu flow'u biraz arttırıp bu rengin daha çok belli olmasını istediğim kısımlara biraz daha tıklayabilirim mesela. O da omuz kısımları olabilir. Gördüğünüz gibi. Şöyle çevresine daha çok etki, etki etsin istediğim için buralara daha kalın bir şekilde dokundur, dokunduruyorum bu fırçayı. Evet, gördünüz mü? Hatta bundan e, şuraya çift tıklıyorum. Şu F X panelini açıyorum. Bu Blend Options kısmından Blend If'ten gelip buradaki e, oku alt tuşuna basarak tıklıyorum. İkiye bölüyorum ve birazcık şöyle sağa çekerek bu rengi biraz daha bu Burak Yılmaz'ın üstüne yediriyorum diyebilirim. Bu böyle kalsın. Geliyorum buna şimdi etrafına ışık ekleyeceğim. Onun için bir tane daha katman ekleyeceğim buraya. Efekt ekleyeceğim. Exposure'ı buradan seçiyorum. Tekrardan buraya maskeliyorum. Geliyorum Exposure'ı şöyle bir miktar arttırıyorum. Şöyle bir kalsın mı? Yani böyle iyi. Yine bunu geliyorum katman maskesinden ters çeviriyorum. Yine bunun nereye etki etmesini istiyorsam oraları beyaza boyuyorum. Şimdi bunu ben öncelikle çevresini özellikle seçeceğim. Çünkü bu benim ışığım oluşacak. Bunun arkasından Burak Yılmaz'ın sağdan ve soldan ışıklar geliyor. Bu ışıkların nereye vuracağını ben buraya belli etmem gerekiyor. Çevresinden başlıyorum bunu. Flow'um yani birazcık düşük olabilir. Opaklığım yani yumuşaklığım fırçamın sıfır olsun. Çevresinden başlıyorum ben bunu böyle hafifçe çizmeye. Böyle ışıkları belli ediyorum. Şimdi çevresinden bunu elli altı flow'la verdim ben bu ışığı. Keşke biraz daha kalın verseydim. Mesela yüz gibi verebilirdim. Daha sonra gelip burayı biraz daha azaltıp şöyle bu, buraları böyle uzaktan uzaktan vurup biraz daha yumuşatabilirdim bu ışıkları içeriye doğru yayacak şekilde. Şöyle kalsın, yine de çok da kötü durmadı. İyi yani, iyi iyi. Devam. Daha sonra buna da e, blend if verebilirim. Geliyorum buradan çift tıklıyorum üstüne. Burayı bölüyorum alt tuşuna basarak. Sağa doğru çekiyorum burayı. Biraz daha ışık Burak Yılmaz üstüne yedirilmiş oluyor. Şimdi bu ışıklar için bir yöntem daha göstereceğim. Direkt bunun üstüne, bunların üstüne bir tane daha e, ışık eklemek isterseniz şöyle bir tane boş katman oluşturuyorum. Bunu buraya tekrardan maskeliyorum. Fırçamı elime alıyorum. Rengimi beyaz yapıyorum. Burada iki tane tool kullanacaksınız. Şimdi öncelikle beyaz fırçayla şöyle uzaktan uzaktan burayı bir yüz yapayım ben. Şöyle burayı çiziyorum. Direkt yani şeyim yumuşaklığım sıfır.
Bakın. Etrafından böyle beyaza boyuyorum. Bu zaten bu exposure'ın etkisinin üstüne geldiği için çok sırıtmıyor. Beyaz bir ışık oluşuyor burada. Şunu göstereceğim. Şimdi bu ışığı nasıl dağıtabilirsiniz? Şurada bir tane aracım var benim. Smooth Tool. Bunu elinize alırsanız bununla birlikte bu beyaz ışığı, yani beyaz boya, boya daha doğrusu, bunu böyle dağıtıp daha güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Bakın böyle içeriye doğru da bunu çekebilirsiniz. Daha sonra isterseniz olmazsa işte dışarıya doğru çekersiniz yine. Gibi gibi böyle hem bir boyayıp bir smoothlayıp e, güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ben şimdi hızlıca bunu da kullanıp ortaya bir sonuç çıkartmaya çalışacağım. Beni takip edin. Yani belki şuralara da aynı bundan verebilirdim ama devam etmeyeceğim. Şimdi şöyle bakalım. E, bu ışıkları ekledikten sonra eklemeden önce nasıldı Burak Yılmaz'ın son durumu? Şöyle ilk hali böyleydi. Önce siyah ekledik, sonra ton attık üstüne. Biraz daha attık, sonra ışık verdik ve biraz da ışığı arttırdık. Böyle bir hale geldi. Kapatıyorum Burak Yılmaz'ın katmanını. Şimdi buraya bir tane daha duman efekti getireyim. Şöyle kırmızılı yani dumanım var yine. Okey diyorum. Ee, bunu arka katmanlara attım birazcık. Şuradaki beyaz ışık koymuştuk ya, onun altına aldım. Modunu ekran yapıyorum tekrardan. Yaptık burayı. Yine rengini maviye çevirmem gerekiyor. O yüzden geliyorum Hue Saturation ekliyorum üstüne. Bunu buraya maskeliyorum. Geliyorum buradan Hue'sunu sola doğru çekiyorum. Mavi bulacak şekilde. Bulduk zaten. Şöyle bırakıyorum bunu. Satürasyonuna böyle biraz etki etsek. Işığını birazcık kıssak. Okey. Opaklığını da birazcık düşürelim. Çok göze batmasın. Öyle kalsın. Arkada bir detaymış gibi dursun orada. Bunları şöyle gruplayıp bunu da alt duman yapıyorum adını. Şimdi e, son birkaç tane daha doku ekleyeceğim. Ondan önce şu yazılara bir daha bakalım. Mesela şuradaki çubukların rengini böyle kırmızı yapabiliriz. Bunlardan şunu seçmek istiyorum. Birazcık arttıralım. <laughs> Neyse böyle kalsın. Aynı şekilde bunu da bu renkten yapmak istiyorum. Şu buradaki V S'yi de farklı bir renk olması açısından yine şuradan seçmek istiyorum. Kırmızı yapmak istiyorum. Aynen. Bunu şu alttakini bu lile yakınlaştırsam. Şöyle bakalım. E, hikayedeyken bu nasıl gözükecek? Biraz daha büyütebiliriz yazıları aslında. Şöyle bir tık daha, bir tık daha büyüttüm. Hikayedeyken bu tasarım böyle gözükecek ama daha demin bitmedi. Bir doku daha ekleyeceğim. Şu üstteki yazı Biraz da altta mı olmalı, üstte mi kalmalı? Kalsın ya, böyle bir şey olmaz. Okey, bunu da böyle bitirdim. Şimdi en üstüne, bunların hepsini en üstüne, hatta bu yazıyı en üste alalım. Onun bir tık altına bir tane daha doku getiriyorum. Şöyle bir şey. Bunu böyle büyüttüm. Okey dedim. Bunun modunu geliyorum buradan screen yapıyorum. Opaklığını bir miktar düşürüyorum. Üstüne de birazcık parlaklık, kontrastlık ekledim. Biraz daha gerilsin ortam. Şöyle parlaklığını birazcık düşürdüm. Kontrastını şöyle arttırdım. Ve evet, biraz da üstünden şöyle siyahlık ekleyelim buna. Siyah bir boş katman oluşturup üstüne siyah fırçayla şöyle dokunuyorum. Bir miktar kadar. Çok oldu. Flow'u düşürelim. Şöyle şuradaki e, magentalık gitsin. Üstünde birazcık atayım böyle. Yani tasarım bu şekilde bitebilir. Ee, biraz da ortam gelmek istersek eğer Burak Yılmaz'ın hemen alt katmanına bakın şöyle gradient map ekliyorum bir tane. Bunun rengini şuradan e, siyah beyaz yapıyorum. Okey dedim. Geliyorum bunun modunu şuradan multiply yapıyorum. Opaklığını bir miktar kısıyorum. Bakın hop, gördünüz mü? Şöyle çok parlaktı. Mesela böyle biraz daha iyi gibi. Ama siz nasıl kullanmak isterseniz tabii. Evet, bugün farklı tekniklerle böyle bir çalışma ortaya koyduk. Umarım faydalı ve keyifli bir video olmuştur. Şunu söylemek istiyorum. Videonun başından sonuna kadar tasarımda matchday yazısı yazmadık. Normalde hani alışıksınızdır çoğunuz. Buradan matchday yazar. Ama şöyle düşünün. Zaten bu burada yazdığımız ögeler, yani buradaki yazılar, işte takımlar yazıyor, tarih yazıyor, işte stadyum yazıyor ve burada işte stadyum var, futbolcu var. Bunların her biri zaten e, bu tasarım bir maç gün tasarımı olduğunu belli ediyor. O yüzden ikinci kez ben burada maç gün yazısını kullanmayı tercih etmedim bu tasarımda. Bunu da böyle aklınızın bir kenarına dursun. Zaten tasarımın bütünü bir sonuca ulaştırıyorsa o sonucun adını yazmaya gerek yoktur. Bu bir tasarım olabilir, bir gün bir katalog olabilir, bir başka bir şey olabilir. E, bunu unutmayın. Dediğim gibi umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı, sorularınızı, merak ettiklerinizi, anlamadığınız noktaları yazmayı unutmayın. Yorumlara hepsine tek tek cevap vermeye çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.